Abdulkadir Selvi, siyasi ikiyüzlülüğün belgesi. 2018 seçimlerinde muhalefet eski Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ü ortak aday yapmak istemişti. Amaç, Abdullah Gül'ü kullanarak Erdoğan'ı tasfiye etmekti. O dönemde AK Parti milletvekili olan Ali Babacan ise o kumpasın tam göbeğinde yer aldığını açıkladı. Bunun tek bir adı vardır. O da siyasi ikiyüzlülüktür. İşte o soru cevap. Şimdi sizi önce 3 yıl sonra gelen itirafa götürmek istiyorum. Ali Babacan, CHP'ye yakın bir kanal olan Halk TV'de gazetecilerin sorularını yanıtlıyor. Ali Babacan, 2018'de ortak adaylık teşebbüsü vardı ama olmadı, ülke tam 5 yıl kaybetti. İsmail Saymaz, sizin de o çalışmaların içinde olduğunuzu anlıyorum o tarih itibarıyla. Ali Babacan, tam göbeğindeydik yani. Görünür değildim ben ama tam göbeğindeydim. İsmail Saymaz, teklif edildiği ortamda siz de var mıydınız? Ali Babacan, tabii ki vardım. Siyasi ahlak. Her ağzını açtığında siyasi etikten, ahlaktan, erdemli siyasetten söz eden Ali Babacan o zamanlar AK Parti milletvekiliydi. AK Parti milletvekili olarak, AK Parti Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın karşısına muhalefetin Abdullah Gül'ü ortak aday olarak çıkarma projesinin tam göbeği, NDE yer almış. Temiz siyaset adına yeni bir parti kurup, yeni bir siyasi hareket başlatan Ali Babacan meğerse kirli siyasetin tam göbeği endeymiş. AK Parti'den istifa etseydiniz. Şimdi bu Ali Babacan çıkıp bize siyasi ahlak dersi verecek. Ali Babacan o zaman tam anlamıyla siyasi ahlaksızlık yapmış. Madem Erdoğan'ı tasfiye etmek için, muhalefetin Abdullah Gül'ü ortak adayı çıkarma projesinin tam göbeğinde yer alıyorsun, ben siyasi ikiyüzlülük yapamam dersin, AK Parti'den istifa edersin. O zaman kimsenin sana söyleyeceği bir şey olmaz. Ali Babacan'ın imzası. Bugün siyasi etik denilince mangalda kül bırakmayan Ali Babacan ne yapıyor? Bir yandan Abdullah Gül adına temasları yürütüyor, diğer yandan AK Parti Ankara Milletvekili sıfatıyla Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adayı olarak gösteren teklifin altına imzayı atıyor. Abdullah Gül'ü Erdoğan'a karşı ortak aday yapamayan Ali Babacan, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı için Erdoğan'ı teklif ediyor. Sayın Babacan, siyasi tutarlılık adına bunu nasıl izah edeceksiniz? Erdoğan'a hakarette yarışıyorlar. Erdoğan'a en ağır hakaretleri Kılıçdaroğlu yapıyor. Kemal Bey o konuda rasyonaliteyi iyice kaybetti. Erdoğan'a hakarette Kılıçdaroğlu ile yarışan iki isim daha var. Biri Ali Babacan, diğeri Ahmet Davutoğlu. Her iki isim de Erdoğan sayesinde Başbakan, AK Parti Genel Başkanı, Başbakan Yardımcısı ve Dışişleri Bakanı olmuşlar. Bugün siyasette bir varlık gösterebiliyorlarsa, Erdoğan onları bu görevlere getirdiği içindir. Erdoğan sayesinde hayal bile edemeyeceğin makamlara gel, sonra siyasi veli nimetine dön, hakaret et.
Davutoğlu'nun imzası. Bugün hakaret ettiği Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adaylığına teklif edenlerden birisi de o dönem AK Parti Konya Milletvekili olan Ahmet Davutoğlu. Anayasa değişikliğindeki imzaları. Ali Babacan ile Ahmet Davutoğlu, en büyük muhalefetlerini Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi üzerine kuruyorlar. İyi de Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi ile ilgili kanun teklifinin altına imza atmışlardı. Babacan ve Davutoğlu imzası. Anayasa değişikliği teklifini imzala. Meclisteki oylamalarda evet oyu kullan. Sonra çık bu sistem kötü de. O zaman aklınız neredeydi? Abdullah Gül, hedef başkanlık sistemi, sadece Babacan ve Davutoğlu değil, Abdullah Gül de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine karşı. Size, Gül başkanlık sistemine mi karşı yoksa Erdoğan'a mı karşı? Sorusunu sorduracak bir anekdotu aktarmak istiyorum. AK Parti Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı adayı göstermişti. Ancak Cumhuriyet mitinglerinin, 367 kararının, 27 Nisan İ muhtırasının yaşandığı bir iklimin içine girilmişti. AK Parti'den ayrılan Erkan Mumcu, Cumhurbaşkanını halkın seçmesi önerisini getirmişti. AK Parti, Cumhurbaşkanını halkın seçmesi önerisini benimsemişti. Mecliste Başkanlık Divanı'nın hemen arkasındaki özel bölümde Başbakan Erdoğan, Dışişleri Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Abdullah Gül, AK Parti Grup Başkan Vekilleri Sadullah Ergin, Salih Kapusuz ve Faruk Çelik ile Anayasa Komisyonu Başkanı Burhan Kuzu, Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Kayseri Milletvekili Mustafa Elitaş, Cumhurbaşkanını halkın seçmesi önerisini değerlendiriyor. Gül, o gün ne dedi? Mustafa Elitaş, bu sistem babayla oğlu birbirine düşürür. Kıbrıs'a döndürecek bizi, diye uyarıda bulunuyor. Bunun üzerine Abdullah Gül, elini dudaklarının üzerine götürüp, sus, işareti yaptıktan sonra eliyle omuzlarını göstererek, askeri işaret ediyor. Önce pantomimle anlatıyor, sonra, bunu onlar istemiyorlar. Bizim asıl hayalimiz başkanlık sistemi. Bunun hayaliyle geldik. Bunun ardı başkanlık sistemi, diye konuşuyor. Erdoğan'a karşı ortak aday. Cumhurbaşkanlığı seçiminde bizde bir eğilim vardır. Parti liderleri öncelikli olarak Cumhurbaşkanı oluyorlar. DP Genel Başkanı Celal Bayar, ANAP Genel Başkanı Turgut Özal, DYP Genel Başkanı Süleyman Demirel buna örnektir. Erdoğan ise, kardeşim Abdullah Gül, diyerek Abdullah Gül'ü aday gösterdi. Cumhuriyet mitinglerine, 367 kararına ve 27 Nisan İ muhtırasına rağmen Abdullah Gül'ü seçtirdi. Abdullah Gül ise Erdoğan'ı tasfiye etmek için muhalefetin ortak aday projesinin içinde yer aldı. 2023 planı. İsimler farklı olabilir ama 2018'de başarılı olamayan ortak aday projesi 2023 için yeniden revize ediliyor.